Uzakta böyle bir çan kulesi görünüyor ve Yıldız Kubbesi de görünüyor. Şimdi biz oraya gideceğiz. Orada bu gördüğünüz duvarlar Novodevичий Manastır'ın duvarları. Söylediğim sağdaki iki katlı binalar 1880 yılında yapılmıştı. Hastane olarak bunları son yıllara kadar kullandılar. Ve bu tabii yeterli değildi ve 1970 yılında bu hastanenin yanında biraz ileride 700 yataklı hastane yapılmıştı. O da birinci Tıp Akademiyanıñ, Seçenov Tıp Akademiyanıñ hastanesi. Orada da, burada da eñ ünlü doktorlarımız. Orada koltukta oturan doktor, Pirogov doktorın heykelini gördüñiz ve şimdi ileride sağda gördüñiz heykel Seçenov doktorın heykeli. Bu hastane onıñ adını tutulur. İleride Semaşko, Sklifosovskiy, daha önce Filatov doktorın heykellerini de burada gördüñiz. Ve tekrar kiliseni anlatalım. Orada bu beyaz duvarların içinde 1525 yılında yapılan bir kilise görünecek. O kilise Smolensk, o zamanlarda prenseslik, şimdi şehir Moskva prensesliğine katıldıktan sonra o kilise anıt kilisesi olarak orada yapılmıştı. Yapılmış tarihi tekrarlıyorum 1525, bu sene 500 yılın o kilise kutladı. Böyle şekilde Moskva ve Rusya büyümeye de başladı. Bu duvarın arkasında manastırdı. Kızlar Manastırı. Burada yakında bir Kızlar Manastırı vardı. Bu yapıldıktan sonra buna Yeni Kızlar Manastırı adı verildi. Rusça Novodevичий Monastır. Ve Sovyet zamanında tabi manastır kapandı. Burası Tarih Müzesi'nin bir şubesi olarak kullanıldı. Ve Rusya'nın rejimi tekrar değiştikten sonra bu yer kiliseye verildi. Ve şimdi orada manastır.